Ya bir eve götürmediği kalmış orada Immobile'yi.
Bak ne olacak biliyor musun? Alacak mesela Immobile'yi tutacak yerden yere şöyle vuracak. Ondan sonra diyecek ki alın kardeşim penaltı.
Zpor'da Verkaç'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ömer Çelikbaşlı ile birlikte hem gündemi değerlendireceğiz hem de sizlerden gelen sorulara cevaplayacağız. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk Emre, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben deyim çok şükür.
Evet, Beşiktaş maçıyla başlayalım istersen. Son maç Beşiktaş maçıydı çünkü. Beşiktaş Kayseri'de kazandı. Zor da olsa 3 puan aldı. Neler söyleyeceksin bu maçla ilgili?
Ya Beşiktaş'la ilgili şunu söylemek gerekiyor ki bence şu çok değerli. Bunu daha önce galiba Samsun maçında da gördük. Samsun maçında tam kaybetmedi ama Beşiktaş kötü oynarken de puan kazanma önemli bir nokta. Çünkü şampiyonluk istiyorsa bir takım sadece iyi oynarken kazanma değil, kötü oynarken de kazanması gerekiyor. Bence Beşiktaş'ın oyununda da biraz sanki sezon başındaki oyunlara göre biraz bir düşüş var gibi geliyor bana ama hakem kaosunun da yaşandığı önemli bir deplasmandan Beşiktaş'ın bence galibiyetle ayrılması değerliydi.
Özellikle son 3 maçtır Beşiktaş'ın temposunda bir düşüş seziyorum ki buna Ajax maçı da özellikle dahil. Kayseri maçında da yine Beşiktaş özellikle ilk yarı kötüydü. Hiçbir istediğini yapamadı. İkinci yarıda ta ki o Kayserispor'un bireysel hatası ve gol gelene kadar Beşiktaş çok kötüydü. Golden sonra Kayserispor oyundan erken koptu. Çok erken düştü. Daha fazla, daha büyük hatalar yapmaya başladı. Ardından bir penaltı. Daha sonra az önce senin değindiğin bir hakem kaosu oldu. Ardından tekrar Immobile'nin golü. 3 puanı aldı. Sanki skor çok rahat skor olabilir ama oyun asla rahat değildi. Senin de dediğin gibi sezon başındaki o oyunu Beşiktaş'tan göremiyoruz. Aslında Beşiktaş bence hiçbir zaman uçup kaçmıyordu. Sadece bireysel yetenekleriyle maçı çevirmeyi biliyordu. Ya da rakibi hataya zorluyordu. Sivasspor maçında işte penaltı ve bireysel hatayla kazandı mesela. Beşiktaş hiçbir zaman uçup kaçmıyordu ama daha yüksek tempoda oynuyordu. Son 3-4 maçta ben Beşiktaş'ın temposunun düştüğünü gözlemliyorum. Bu da aslında Beşiktaş için sıkıntılı bir durum çünkü daha lig yeni başladı. Avrupa'da daha bir maça çıktın. Daha 40 ya da 40'tan fazla maçın olacak senin Türkiye Kupası maçlarıyla birlikte. Yüksek tempoda başladığın sezonda bu kadar erken tempoyu düşürmek Beşiktaş'ı ilerleyen zamanlarda tekrar tehlikeye sokar diye düşünüyorum.
Peki Rafa'yı çıkardığın zaman Beşiktaş'ta bence Beşiktaş'ın ana oyun planı sürekli Rafa üzerinden. Çünkü Rafa hem delici koşu atabilen hem de kilit pas atabilen bir oyuncu. Beşiktaş'ta sanki Rafa'yı çıkardığında oyunun %50'si de gidiyor gibi. Yani bilmiyorum katılır mısın ama ben Rafa'da bir şey olursa bence Beşiktaş daha büyük sıkıntı yaşayacak.
İşte az önce bireysel yeteneklerin performansına değindik. Rafa da zaten bu yetenekli isimlerin en başına gelen bir futbolcu. Dolayısıyla Rafa'ya kilitlediğin zaman Beşiktaş'ın üretkenliği daha da azalır ki üretkenliği zaten çok fazla yok aslında Beşiktaş'ın. Yani Rafa dışında orta sahada hücum anlamında çok fazla rakip eksilten, çok fazla dribling atan futbolcu yok. Rafa, Gedson. Bunun dışında başka bir üçüncü futbolcu sayamazsın. Yani Joao Mario çok durağan oynuyor. Oyunun temposunu belirleyen bir isim aslında ama Rafa'nın ya da Gedson yaptıklarını yapabilecek bir isim değil.
Ya bir de sözünü kestim ama şimdi dediğin gibi Rafa evet önemli bir oyuncu. Ya futbolculardan konuşuyoruz ama hakemler var bak. Hakemler çok büyük sıkıntı. Neden? Çünkü bir oyun oynamak istiyorsun. Hakem çaldığı düdüklerle veya çalmadığı düdüklerle oyunu komple soğutabiliyor. En basit ama izlediğiniz Beşiktaş maçı. Ya Beşiktaş maçında Atilla Karaoğlan ben hala nasıl hakemlik yapabildiğini anlamış değilim. Yani bu adamın geçen seneki performansı ortada. Bu seneki performansı ortada ama bu adam hala ben hakemlik yapıyorum diye para kazanabiliyor.
Immobile'nin pozisyonunda penaltı verilmesi için daha ne olması lazım mesela? Adam iki elle sarılıyor. Ya bir eve götürmedi kalmış orada Immobile'yi.
Ya bunun argoda başka bir manası var da yani.
Evet. Dönüşünde Kayserispor'a penaltı veriyor. Penaltıyı VAR'dan iptal ediyor. Ben orada herhalde Beşiktaş'a penaltı verir diye düşündüm. Olması gereken buydu normalde. Penaltıyı iptal etti. Beşiktaş'ın penaltısını da vermedi. Ne olacak bir penaltı için daha?
Bak ne olacak biliyor musun? Alacak mesela Immobile'yi tutacak yerden yere şöyle vuracak. Ondan sonra diyecek ki alın kardeşim penaltı. Atilla Karaoğlan bunu istiyor. Ama böyle bir hakem olduğu sürece de yani bunu federasyon düşünmesi lazım. Çünkü sayın yönetim de bazı değişiklikler yapacağız diyerek geldi, seçimi kazandı. O zaman hakemlerde de bir operasyon dersin, başka bir şey dersin görmemiz lazım.
Kartal Kayra'nın pozisyonu bence çok daha <laughs> büyük bir skandal. 2 gün önce, Beşiktaş maçından 2 gün önce Sırbistan Ligi'nde benzer pozisyona penaltı verildi. Benzer de değil, aynı pozisyon penaltı verildi. Futbol kuralları her yerde aynı. Uganda'da da aynı, Türkiye'de de aynı, Sırbistan'da da aynı. Niye penaltı vermiyorsun? Ki bence vermemesi Beşiktaş'ın hayrına oldu diye düşünüyorum. Çünkü Kartal Kayra Yılmaz Beşiktaş'tan kiralık gitmişti Kayserispor'a. Tayfur'un o penaltısından sonra, Eyüpspor maçından sonra neler konuşulduğunu biliyoruz sosyal medyada.
Ben Kartal'ın pozisyonuna biraz şeyim ya, biraz böyle nötr gibi. Yani kural kitabına baktığın zaman kaleci topu ayağıyla dokundu, pas vermiş gibi oldu ve oyuncu orada eliyle dokunuyorsa penaltı. Bundan yana zaten kural kitapçılığı ilgili sıkıntı yok. Kural net, basit, penaltı olması lazım. Ama hakem orada galiba biraz niyet okumaya girdi. Bizim hakemlerimizde çünkü niyet okuma meşhur. Daha önce Caner'in okudular, başka oyuncuların okudular. Niyet okudu. Dedi ki Kartal orada zaten pas istiyordu ki ben kullanayım diye. Top ayağına gelince eliyle dokundu. Burada Kartal'ın yaptığı da çok büyük acemilik ama hakemin yaptığı daha büyük bir acemilik. Yani orada direkt oynatmaması gerekiyordu kural kitapçığına göre ama hakem orada şu an benim yaptığım gibi bir niyet okuyarak dedi ki ya Kartal zaten orada kalecinin topu kullanacağını düşünmeden direkt yani oyunu kendi başlatacağını düşündüğü için dokundu. Ama orada acemiliğinin kurbanı oldu bence.
Bir de bir Onana mevzusu var Beşiktaş'ta. Beşiktaş taraftarları Onana'nın süre bulmasından rahatsız ki bence haklılar da. Şimdi Onana oynayacaksa Ndour niye alındı? Paris'ten. Ndur'un yerine sen kanatlarda eksiksin, kanat rotasyonunu genişletebilirdin. Salih Uçan geçen sezon evet Beşiktaş kötüydü belki ama Salih Uçan iyi isimlerden birisiydi. Salih Uçan niye bu kadar arka planda? Kayseri deplasmanında yine Onana oyuna girdi. Salih Uçan daha sonra tercih edildi. Onana'nın şans bulması da bence Giovanni Hoca'ya eksi yazar diye düşünüyorum ki Onana devre arasındaki transfer döneminde ilk gidecek isimlerden biri Chamberlain'le birlikte.
Şimdi Onana'yı demişken aynı zamanda sosyal medyada Semih'i gördüm. Sen Beşiktaş'ı daha yakından takip ediyorsun. Semih'in de oynamaması çok fazla eleştiriliyor.
Semih son 3 maça yedek başladı Süper Lig'de. Semih bence evet geçen sezonun gerisinde, şu anda kanat rotasyonunda değerlendiriliyor. Bence orijinal bir kanat oyuncusu değil zaten. Spor kamuoyu genelde bu görüşte. Semih santrofora daha yakın oynamalı. Fakat eldeki kadroda Sol kanatta oynayacak ilk isim Semih'tir yine. Sol kanat olmamasına rağmen. Çünkü orada tutmuyor. Orada oynattığın futbolcu tutmuyor. Yani Joe Mario'yu kanada koysam bile Mario geliyor ortaya, topu alıyor. Oyunun temposuna yön veriyor yani.
Merkezleşiyor.
Semih oynadığı zaman Beşiktaş sol kanatta daha tehlikeli oluyor. Fakat Semih'te de çok net bir gerileme var. Bunun da ben biraz Semih'in mental problemlerinin de olduğunu düşünüyorum. Çok basit kartlar görüyor. İşte topu ayağına aldığı zaman gereksiz topu ezmeye çalışıyor. Topla çok fazla oynuyor. Semih'in hala bir kendini kanıtlama çabası var. Bence olmalı evet, fakat bu kadar da geriye gitmemeli diye düşünüyorum Semih konusunda.
Büyük takımda oynuyorsan bence şöyle bir şey var. Bir oyuncu kendini kanıtlamaya derdine girmemesi lazım. Çünkü sen Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da ve Trabzon'da oynuyorsun. Yani büyük bir camiada oynuyorsunuz ve sana bir forma şansı verildiyse kendini kanıtlamana gerek yok. Mesela şimdi Trabzon'a bakıyorum. Trabzon'da da bazı yeni transferler falan yapıldı ama bambaşka bir yere konuyu bağlayacağım. Trabzonspor'a bir baktım. Geçen Kulüpler Birliği borcu Bankalar Birliği borcunu kapatmış. Çok büyük bir hamle, çok doğru bir hamle.
Oraya da geleceğiz evet.
Bakıyorum bir de Trabzonspor'da oynayan oyunculara. Evet, büyük takımda oynuyorlar ama büyük takım oyuncusu rolünde değiller. Onu kendi de kanıtlayamıyorlar. O yüzden mesela Şenol Hoca'nın bence devreye kadar işi biraz zor. Orada yapacağı transferlerle belki daha sonra toparlayacaklar ama bu bahsettiğim büyük takımda oynayıp kendini kanıtlama kısmı bence biraz önemli. Çünkü insanların kendini kanıtlamayı göstermemesi gerekiyor artık. Böyle bir ihtiyaçları yok. Çünkü sen büyük takımda oynuyorsun.
Fenerbahçe evet kazandı Antalyaspor karşısında fakat oyun yine tatmin etmedi. Fenerbahçe ve Mourinho hakkında ne söyleyeceksin?
Ya ben şöyle az önce hani söyledim ya, Beşiktaş kaybeder oyun olarak iyi değilken, kötüyken kazanabilmek çok önemli. Fenerbahçe aynı şekilde. Kasımpaşa maçında iyi değildi, kazandı. Saint Gulaj maçında iyi değildi, Julius maçında iyi değildi, kazandı. Antalya maçında da Fenerbahçe iyi değildi, kazandı. Fenerbahçe'de Antalya karşısında daha diri bir takım olsaydı, Fenerbahçe'nin karşısında daha güçlü bir takım olsaydı, bitiriciliği biraz daha iyi bir takım olsaydı ben Fenerbahçe'nin sahadan galibiyetle ayrılacağını düşünmüyorum. Çünkü ya Mourinho'nun oyunu ile İsmail Hoca'nın oyunu arasında fark var. Bunu hepimiz kesinlikle büyük fark var ama Mourinho zaten geldiğinde biz dedik ki mevcut oyun üzerine bazı eklemeler yaparak hoca kendisini yeni bir takım oluşturur ve Avrupa'da bize başarılar getirir Türkiye'ye.
Çok büyük fark var hem de.
Fakat hoca oyun planını, İsmail Hoca'nın oyun planını tamamen kenara attı. İlk geldiğinde Mourinho dedi ki bir reçete sundu takıma. Bu takımın hızlanması dedi. Hızlanması lazım dedi. Fakat hoca şu anda o kendi reçetesini uygulamıyor. Neden? Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de ileri uçta bir tarafta Tadic, İrfan Can ve Dzeko vardı. 3 yavaş oyuncu, yani sprinter oyuncular değiller. Topu ileride tutuyorlardı. Takımın 3. bölgeye yerleşmesini bekliyorlardı ve orada set oyununa geçiyordu Fenerbahçe ve yapılan ani top kaybında zaten bütün oyuncular orada olduğu için ani şok presle beraber Fenerbahçe topu kazanıyordu ve atak sürekliliğini sağlıyordu. Bu sene ne yaptı hoca? Dedi ki takımı hızlandıracağız. Maximin'i sola koyuyoruz. Bütün oyun sağda veya ortada oynanacak. Uzun toplarla Maximin'i rakip oyuncuyla birebir de bırakacağız. Hocam tamam.
Bıraktın. Maximin aldı topu vurdu gitti. Sonra kafayı bir sağa çevirdi. Dzeko 20 metre gerisinde, Tadic 10 metre gerisinde. Yani Fenerbahçe'deki oyuncular Maximin'in hızına yetişemiyorlar. Yetişemedikleri için de zaten sürekli olarak orada yapılan top kaybında bu oyuncular zaten ileri gitmişler. Bir daha 40 metre 50 metre geri koşmak zorunda kalıyorlar. Ne oldu? Tadic'in yaşı belli. Dzeko'nun yaşı belli. Artık yoruluyorlar. Rakip de 3 pasla geçiyor. Şimdi ben bunu görüyorum. Herkes bunu görüyor. Hoca görmüyor mu? Hoca da görüyor ama hoca da bazı konularda inat ediyor. Diyor ki benim oyun planım bu. Benim oyuncularım bunlar ve ben bu oyuncularla bunu oynatacağım. Bunu oynatmak istiyorsan senin sağ tarafında Szymański gibi koşucu bir oyuncu olmak zorunda. Tamam, performansı düşük çünkü adam sürekli Tadic'in boşluğunu kapat, Dzeko'nun boşluğunu kapat, Maximin'in pozisyonunu boşluğunu kapat. Tamam baba da bu adam yoruluyor da ondan sonra 50 santimden gol atamıyor bu adam. Burası ayrı bir konu tabii, saçmalık.
Aklıma İskender Büyük'ün repliği geldi ya. İskender büyük ama yorgun <laughs> diye repliği var.
<laughs> Yorgun da bak, Szymański yorgun baba.
<laughs> Büyük ama yorgun.
Bunu kabul etmek lazım. Szymański yorgun. Ama şimdi bakıyorsun ki tamam Maximin var. Fenerbahçe bu hocanın istediği oyunu oynamak istiyorsa Dzeko ve Tadic oynamayacak. Sonradan oyuna girecek. İleri uçta En-Nesyri oynayacak. Maximin olacak. Orta sahada gerekirse Fred, İsmail arkalarında Amrabat'ı kullanacaksın ve Kostic'le Osayi'de muhakkak bek bindirmelerini yapmak zorunda. İşte eğer Amrabat gelirse zaten oynuyor da geriye biraz daha gelip stoperleri ileri çekerse bu adam Osayi zaten bindirecek, Kostic bindirecek. Zaten kanat beklerin seni akıyor olacak, kanat oyuncuların akıyor olacak ve Fenerbahçe hocanın istediği o geçiş oyununu oynayabilecek. Ama şu anda baktığımızda ben Fenerbahçe'nin iyi oynamadığını düşünüyorum. Sen de şahitsin. Hoca dedi ki biz şu ana kadar 2 maç kaybettik. Lille maçını kaybettin, Şampiyonlar Ligi'nden elendin, Galatasaray maçını kaybettin. Süper Lig'de şampiyonluk yolundaki en önemli rakibine puan kaybettin. Artık kimse kolay kolay Anadolu'da puan kaybı yapmıyor. 4 büyük takım Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Bu 4 büyük takımın kendi aralarında oynadığı maçlar şampiyonu belirliyor. Ve şimdi sen Galatasaray'ın 3 puan gerisindesin.
Geçen hafta Mourinho'ya bir soru soruldu ve güzel bir cevap verdi Mourinho. Eylül ayında kupa kazanılmıyor. Mourinho efekti dediğiniz şey kupa kazanmaktır dedi. Mourinho tamamen sonuç odaklı oynattığını aslında bir nevi bu cevapla itiraf etmiş oldu. Fakat oynattığı futbol büyük takım futbolu mu? Bence değil. Burada sana katılıyorum. Ama sonuç odaklı oynatıyor, evet. Alıyor, şu ana kadar sonuç aldı. İki maç dışında alamadı.
En önemli.
<laughs> Önemli iki maçta alamadı. Fakat sezon geneline bunu yayabilecek mi? Önemli olan bu zaten bu noktada. Yani Avrupa Ligi'nde bu böyle sonuçları ala ala yarı finallik çıkarsa kimse Mourinho'ya başarısız demez. Ya da Süper Lig'de son haftaya kadar şampiyonluk yarışında tutabilirse takımı bu şekilde çok fazla ses çıkacağını sanmıyorum. Fakat belli bir noktada bence artık taraftar da takım baskı altına almaya başlayacaktır oyun sebebiyle. Mourinho Türkiye'de böyle olmadı ki. Mourinho Inter'de de aynı şekilde oynattı. Real Madrid'de de aynı şekilde oynattı. Chelsea'de de başarılı olduğu dönemlerde de aynı şekilde oynattı. Fakat işte saydığımız takımlar Real Madrid, Inter, Chelsea. Fenerbahçe'yi o seviyeye O seviyede görmemek lazım Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe'yi ve Türkiye Türk futbol ortamı özellikle. Türk futbol ortamında bu şekilde başarılı olmak çok zor. Böyle bir futbolda başarılı olmak çok zor ki rakiplerin Galatasaray ve Beşiktaş'ken. Galatasaray'ın, evet, Galatasaray ve Beşiktaş da bence hala çok iyi değiller fakat coşkuları Fenerbahçe'den daha fazla ve taraftar biraz o coşkuyu görüp de umutlanıyor aslında. Fenerbahçe taraftarının bu oyunda ben umutlandığını düşünmüyorum açıkçası.
Çok güzel bir nokta değindin. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sağ kenarına baktığımda, tribünden maçı izliyoruz hepimiz. Sağ kenarına baktığımda Mourinho'nun yüzü gülmüyor. Oyuncuların yüzü gülmüyor. Ben sahadaki oyuncuların Mourinho'nun şu anki oyunundan mutlu olduğunu, zevk aldığını düşünmüyorum ki. Zaten bunu tribündeki taraftar da düşünmüyor. Taraftar da senin de söylediğin gibi oyunu baskı altına alamıyor. Rakip takım baskı altına alamıyor. Tabii ki bak bu oyun gelişecek. Daha kötüye gitmez zaten. Gelişecek, gelişecek, gelişecek gidecek ama mevcut oyuncular üzerinden Dzeko, Tadic bunlar oynamaya devam ederse Oosterwolde iyi ama orada bence oyun planı uygun değil. Mert iyi oyuncu ama orada Osayi oynamak zorunda oyun planı için. Eğer mevcut oyuncular oynamaya devam edecekse bence sezon sonu Fenerbahçe iyi şeyler beklemiyor. Ama En-Nesyri 20 milyon euro verdin bu adama ya. Hazır olmama gibi ihtimalle olabilir mi? 20 milyon euro verdin. Nerede abi? Yedek bekliyor. Kimin karşısında? Antalya maçında yedek bekliyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Yani bu adam artık oynamak zorunda. Bu adamlarla beraber istediğin oyunu oynarsın ama sen bu adamı hazırlamak sizin göreviniz.
Mourinho'nun laptopu kameranın önüne koyması, hakemlere tepkisi.
Klas hareket. Klas hareket.
Avrupa'da da gündem oldu.
Bunu zaten bak Mourinho biliyor. Mourinho yaptığı hareketin dünyada gündem olacağını biliyor. Ne dedi? Ya ben artık bıktım Türkiye'deki bu hakemlerle uğraşmaktan, bütün dünya görsün dedi. Laptopu koydu oraya. Sonra ne yaptılar? Tak, sarı kart verdiler. Başka bir yere yine bağlayacağım. Yine sen devam edersin de Okan Buruk maçtan sonra hakemi tehdit ediyor. Maç esnasında hakemi tehdit ediyor. Diyor ki buraya eğer bunlar verilirse bir daha burada maç yönetemezsin diye tehdit ediliyor. Ama hiçbir şey yok. Yani burada bir çifte standart var. Aslında Fenerbahçe yönetiminin de sürekli olarak söylediği nokta bu. Sarı kartlar konuşuluyor, onlar bunlar konuşuluyor ama yani bir tarafta bir adaletsizlik var. Bu adaletin sağlanması lazım. O yüzden Mourinho artık dedi ki laptopu koydu oraya. Baba bakın pozisyon bu. Bizim offside'ımızı vermiyorlar çünkü bizim pozisyonumuz 5 saniye inceleniyor dedi. Olay biraz burada koptu bence.
Hakemler her sezon olduğu gibi yine gündemde. Fenerbahçe memnun değil. Beşiktaş zaten memnun değil. Trabzonspor açıklamalar yapmaya, hatta ceza almaya başladı. Memnun değil. Galatasaray da artık <laughs> tehdit edecek boyuta geldi.
Bence soru işareti. <laughs> Bence soru işareti Galatasaray.
Onlar da memnun değil. Hakemler acaba federasyona el çektirmek istiyor olabilir mi?
Operasyon.
Sonuçta evet, bir operasyon olabilir mi? Çünkü İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetimi bence büyük bir iş başardı başkan olarak. Hakemler sanki İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu zor durumda bırakmak istiyormuş gibi skandal hatalar yapıyor. Sürekli işte kulüpler federasyonu baskı altında bırakması için bence belki komplo teorisi olarak gelebilir ama Türk futbolunda her şey mümkün. Hakemlerin gündemi bilerek değiştirmeye çalıştığını ve federasyonu baskı altına sokmaya çalıştığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü yapılan hatalar hata değil bence, kasıt.
Bazı pozisyonlar zaten kasıt ya. Fenerbahçe'de mesela Dzeko'nun pozisyonu vardı. Adamı hem üstten bir deşarj var, alttan adamın ayağına vuruyorsun.
Hiç sıkıntı yok, devam ediyor. Immobile'nin pozisyonu adam aldı, evine götürecek kadar yere indirdi. Sıkıntı yok. Ona da devam ettiriyorsun. Burada belki dediğin gibi olabilir ama bu da federasyon çıkacak. Diyecek ki kardeşim madem böyle bir şey var, VAR kayıtlarını da dinliyorlar bizim dinleyemediğimiz kısımları. O zaman federasyon orada operasyon çekecek. Ben o yüzden pek bu tarz konulara <laughs> girmek istemiyorum ama kimin kime operasyon çekti biraz daha lig devam ettiği sürece belli olur yani ilerleyen süreçte.
Galatasaray'ın 3-0'dan maçı vermesi. Evet, Kasımpaşa karşısında Osimhen'in 2 golü, Icardi'nin golü, golcüleriyle adeta bir gövde gösterisi yapıyordu ilk yarıda. Fakat işler bir anda tersine döndü. Ne düşünüyorsun?
Ben Okan Buruk'un sezon sonu görebileceğini düşünmüyorum. Çünkü şöyle diyorum, Fenerbahçe eğer Galatasaray'ı yenmiş olsaydı bugün Galatasaray'ın başında Okan Buruk yoktu.
Bu büyük bir iddia.
Özellikle Kasımpaşa maçından sonra. Çünkü o Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra Avrupa'daki süreç de iyi gitmeyebilirdi ama ya Kasımpaşa maçındaki yapılan bence büyük bir acemilikti. Okan Hoca'ya yakışmayacak bir acemilikti. 3-0 öndeyken bir anda maçı 3-3'e gelmesi, tamam bazı oyuncuları çıkartıp dinlendirmek isteyebilirsin. Bazı oyuncuları oynatmak istemeyebilirsin ama 3-0'dan büyük bir takımın kendi evinde bir maçı vermesi, yani 3-3'e dönmesi büyük bir skandal. Bunu sanıyorum ki Galatasaray taraftarlar da maçtan sonraki röportajlara bakıyorum. Herkesin Okan Hoca'ya tepkisi var. Yönetim de sanki yapmış olduğu açıklamayla biraz topu Okan Hoca'nın kucağına atmış gibi geldi bana. Yani onlarda da sanki bir arayış var gibi geldi. Ama benim düşüncem bu şekilde, sanki bu sezon sonu Okan Buruk Galatasaray'da görmeyecek.
Aslında bu maçla birlikte şunu görmüş olduk. Çok erken konuşmamak gerekiyor iki maç kazandıktan sonra takımlar. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe derbisini kazandı. Evet, iyi oynayarak kazandı ama yine de çok pozisyon vererek kazandı. İşte bir anda Galatasaray taraftarı işte biz eski Galatasaray olmaya yolunda ilerlemeye başladık. Bu sezon şampiyon biziz. Bizi kimse durduramaz moduna girmeye başladı. Durumun öyle olmadığı iki maç sonra Kasımpaşa karşısında ortaya çıktı. İşte Beşiktaş sezonu çok iyi başladı. İyi skorlar almaya başladı fakat tempo düştü ve ardından bir Ajax faciası yaşandı. Fenerbahçe'nin zaten evet skorları alabiliyor şu ana kadar fakat oynadığı futbol ortada. Yine kendi taraftarını tatmin etmiyor. Aslında şu anda 3 büyük takım da şampiyon takım futbolu oynamıyor.
Evet.
Ya üçünün futbolda şampiyon olmak için yeterli değil normalde.
4 takım diyebilirsin hatta. Trabzon'da aynı şekilde.
Trabzonspor, yani şu anda Trabzonspor'u yarışta saymadığım için aslında katmadım. Çünkü Trabzonspor'un bu oyunla ve bu kadro kalitesiyle zaten yarışa girmesi çok zor devre arasına kadar. Şimdi 3 büyük takımın evet kadro kalitesi iyi. Beşiktaş nispeten rakiplerine göre daha düşük bir kaliteye sahip bence ve kadro genişliği de yok. Fakat üçünün futbolu da şampiyon olmak için yeterli değil. Üçünün de daha geliştirmesi gereken çok nokta var. Yani iki iyi sonuçla çok fazla havaya girmemek lazım. Yani Beşiktaş Galatasaray'ı 5-0 yendi diye direkt şampiyon ilan edilmemeliydi. Direkt uçup kaçmıyordu hiçbir maçta Beşiktaş.
Peki Beşiktaş bir daha maç olsa Galatasaray 5-0 yener miydi?
Yani 5-0'lık bu tür skorlar zaten muhtemelen 40 yılda bir falan olur. Kesinlikle aynı skor olmazdı. Kazanır mıydı, kaybeder miydi bunu bilmiyorum ama şimdi Galatasaray bir ivme yükseltti diye Galatasaray kazanır ya da Beşiktaş'ta oyun düşüşte diye Beşiktaş kaybeder dememek gerekiyor. Sonuçta Uzun bir maraton. Takımların maçtan maça performansı değişebiliyor. Fakat 3 takımın da performansının şu anda yeterli düzeyde olmadığı ortada.
Senin konu başlıkların üzerinden gidiyoruz herhalde. Burada sorular var ha izleyicilerin daha.
Son bir konumuz kaldı. Trabzon'un Bankalar Birliği'nden çıkması.
Ha, az önce söylediğim konu.
Bence çok büyük bir iş başardı Trabzonspor Bankalar Birliği'nden çıkarak. Bu tabii tüm borçlarını bitirdiği anlamına gelmiyor. Sadece bankalara olan borçlar ödendi ama büyük bir meblağ bu. 2.1 milyar Türk lirası ödemiş Trabzonspor Bankalar Birliği'nden çıkmak için. Evet, Ertuğrul Doğan yönetiminin bir sportif başarısı yok şu ana kadar. Fakat bilmiyorum, diğer takım taraftarlarına sorsan hani 2 sezon şampiyon olamayacaksın, 3 sezon şampiyon olamayacaksın ama bütün borçların kapanacak desen kabul etmeyecek taraftar var mıdır? Fenerbahçe dışında. <laughs>
Fenerbahçe geçtiğimiz yıllarda söyleseler <laughs> belki kabul edebilirdi ama
Şimdi Fenerbahçe'nin büyük bir şampiyonluk hasreti var ama Beşiktaş ve Galatasaray taraftarı muhtemelen tamam borçlarımızı silin, biz birkaç sene şampiyon olamayalım kabul edilebilecek bir şey.
10 yıl.
Çünkü şampiyonluk bazen takımlara yük de getiriyor. Ekstra borç yükü getiriyor. Çünkü çıtayı yükseltiyorsun, taraftara daha fazla umut veriyorsun, beklentiyi daha fazla yükseltiyorsun ve bu da senin daha yıldız isimlere kaymana ve daha fazla para harcamana sebebiyet veriyor. Bu da dolayısıyla borcu artırıyor.
Ben buna pek katılmıyorum. Çünkü şöyle bir şey var, eğer bugün şampiyon olursan, mesela bu sezon şampiyon olursan Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinizde direkt ayak bas parası 30 milyon euro para alıyorsun. Dehşet bir para. 30 milyon euro. Orada galibiyet başına da çok iyi para alıyorsun. Beraberliğe de iyi para alıyorsun. O yüzden ben doğru bir planlamayla beraber bu bütçenin sağlanabileceğini düşünüyorum. Ama Trabzonspor'u tebrik etmek lazım. Çünkü Bankalar Birliği büyük bir çukur. Çok büyük bir çukur. Çok yüksek faizler var ve o faizlerin ödenmesi bence Trabzonspor'un, zaten Sayın Ertuğrul Doğan'ın da en büyük hedefi buydu. Seçime girerken bunu söylüyordu ki ben Trabzonspor'u borçsuz veya kendi gelirleriyle idare edebilen bir kulüp haline getirmek istiyorum. Geçen gün bir açıklama yaptı. Dedi ki kulübümüzün hiçbir geliri yok. Çünkü sürekli borca gidiyor. Bir yerden bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yüzden Trabzonspor'un bence şu anki durumu, Bankalar Birliği'nden çıkması büyük başarı, alkışlanmak gerekiyor.
Zaten sportif başarı olmadan ve gelir olmadan bu Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmak muazzam bir şey. Yani evet, Kartal'da bir arazi aldılar. Daha sonra borsada ne diyorlar ona? Sermaye artırımı. Sermaye artırımına gittiler.
Sermaye artırımı.
Kasaya para girdi. Bunun sayesinde Bankalar Birliği'nden çıktılar. Fakat ben soru buradan takipçilere sormak istiyorum. Kulübünüzün borçları sıfırlanacak ama 3 sene şampiyon olamayacaksınız. Kabul ediyor musunuz? Bakalım ne diyecekler?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlarda buluşalım.
Az önce soruyu çektim. Sonra bir tane daha çekeceğim. Çünkü Instagram'dan Nasir Tasmanoğlu sormuş. Beşiktaş abartılıyor mu, Galatasaray'la bugün oynasa tekrar rahat kazanabilir mi demiş. Az önce konuştuğumuz bir konuydu. Ben o sırada diğer soruyu çekiyorum. Burada da Oflunus Twitter'dan <laughs> Trabzonspor'dan sonra Bankalar Birliği'nden çıkan ilk büyük kulüp hangisi olur? Benim cevabım net. Şu anda kimse çıkamaz.
Galatasaray'ın böyle bir iddiası vardı. Florya arazisi falan da var. Adaları var. <laughs> Adamların adası var.
Adası var.
Evet, güzel bir şey. Bence İlk çıkan Galatasaray olur. Tabii süre ne zaman ne zaman çıkarlar bilmiyorum ama Galatasaray buna en yakın kulüp bence.
Ama ben şu andaki herhangi bir kulübün çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü herkes bir borç batağında, şampiyonluk peşinde. Zor geliyor benim için yani bu durum.
Raşit Çiçek yazmış Instagram'dan. Icardi, Osimhen her zaman çift santrafor oynar mı?
Bence çift santrafor oynar ama onu oynatabilecek hoca lazım. 4-4-2'de Türkiye'de evet bazı maçlarda oynarsın. Ama bazı maçlarda iki orta saha eksik kalman senin büyük probleme sokar. Icardi ile Osimhen'den birisini yedek tutamazsın. Tutman büyük hata olur zaten. Ama ben Okan Hoca'nın oyunda revize gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Türkiye'de bence birçok takıma karşı çift santrafor oynayabilir Galatasaray. Çünkü Anadolu takımlarıyla makas çok açıldı. Yani kalburüstü diyebileceğimiz kaç takım var ki Süper Lig'de dört büyükler dışında? Başakşehir, Eyüp sayılabilir. Bodrum'un performansını beğeniyorum. Bunun dışında bence çoğu kulübün 3 büyük takımla arası çok açık ve Galatasaray çok rahat bir şekilde bence Icardi, Osimhen çift santrafor oynayabilir Süper Lig'de.
Şimdi
Fakat Avrupa'da işler değişebilir. Avrupa'da çünkü Avrupa'ya bir türlü Galatasaray'ın ne kadar kendisinden düşük seviye takım da olsa şansı tutmuyor son yıllarda. Avrupa'da işler değişebilir. Avrupa'da en azından çift santrafor oynanacaksa orta sahayı dörtlü değil beşli kurmak gerekiyor. Bu önemli. Orta sahayı eksik bırakmamak gerekiyor. Ki Galatasaray zaten orta sahada nicelik ve nitelik olarak eksik. Süper Lig'de 4-4-2'yi oynatabilirsin fakat Avrupa'da 4-4-2 çok riskli. En fazla yine beşli orta saha tek forvet ya da beşli orta saha çift santrafor olabilir.
Ya da Icardi'yi biraz daha sahte 9.5-9 gibi oynatacaksın.
Yani orta sahayı eksiltmemek gerekiyor.
Instagram'dan Ferhat Kızıltaş sormuş. Aslında senin demin değindiğin konu Galatasaray'da rotasyon dar olması ileride sorun çıkarır mı? Torreira dinlendi, puan kaybı geldi diye. Çok büyük problem çıkartır çünkü 40 küsur maç var. Avrupa'dasın, Süper Lig'desin, Türkiye Kupası'ndasın, oradasın, buradasın. Kadro rotasyonu senin geniş olmak zorunda. Eğer geniş değilse büyük bir takımsan orada bir kadro planlama hatası var.
Torreira'ya değinmiş özellikle. Torreira sadece oynamadığında değil, Torreira kart gördüğünde de, ki bu nadiren görülen bir şey. <laughs> <laughs>
40 yılda bir gözüken o güneş tutulması gibi bir şey Torreira'nın kart görmesi.
Torreira kart gördüğünde de Galatasaray zor duruma düşüyor maçlarda. Süper Kupa maçında Beşiktaş'ta oynanan Süper Kupa maçında ilk yarıda, ilk dakikalarda itirazdan sarı kart gördü Torreira ve Galatasaray orta sahası tamamen düştü o maçta.
O yüzden kart görmüyor.
Sonucu zaten biliyoruz. Torreira'nın sadece oynamaması değil, kart görmesi bile Galatasaray'a büyük bir sorun yaşatıyor. Bu da evet Galatasaray'a rotasyon yaramıyor çünkü kadro kalitesi rotasyonu kaldırabilecek düzeyde değil.
Bence de.
Mehmet Oruç yazmış Twitter'dan. Rashica'dan Ferdi Kadıoğlu olur mu? Rashica son maçta sağ bek oynadı, kanat bek olarak oynadı. İyi de performans gösterdi, asist de yaptı. Fakat bir Ferdi Kadıoğlu olur mu? Bir maçta bunun yorumunu yapmak çok zor. Ki Ferdi de çıtayı çok yükseğe koyan bir isim bence bek performansı olarak. Çok zor yani Türkiye'de kolay kolay tekrar bu denli bir dönüşüm ben sanmıyorum görebileceğimizi. Ferdi de hem fizik olarak yüksek kalitede bir isimdi hem de teknik olarak bir savunma oyuncusuna göre tekniği çok iyi. Rashica'nın fiziğinin ben Ferdi kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Tekniğinin de Ferdi kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Evet, bulduğu boşluklarda iyi bindirmeler yapar. Fakat bir Ferdi Kadıoğlu etkisi bence O tarzda bir oyuncu değil Rashica.
Rashica bence de Ferdi Kadıoğlu olmaz. Ferdi Kadıoğlu Türk. Onun canını yerim.
<laughs>
Cihan Özcan Twitter'dan sormuş. Top player Oğuz Aydın'a ne oldu? Bunu <laughs> bugün Oğuz Aydın Galatasaray'da olsa ilk 11'de oynuyordu.
Oğuz Aydın çok enteresan bir transfer değil mi ya? Evet.
Top player, top player, top player Avrupa listesinde yok. Antalya maçında geçiş oyunu oynayacağım diyorsun. Sol tarafta Maxim'in, sağ tarafta Tadic'le geçiş oyunu oynayacaksın. Hadi oynat Oğuz Aydın'ı. Hoca Oğuz'u zayıf görüyormuş top player'ı.
Levent Mercan ne oldu?
Levent de hoca geçenlerde bir oyunu aldı Levent Mercan'ı. Onu da biraz fizik olarak zayıf görüyor ama sol bek olarak almadı, orta sahaya destek olarak aldı. Bu da herhalde hocanın yönetime bir mesajıydı. Ben Levent'in kiralanması gerek... Ya Levent'in niye alındığını da anlamış değilim ama.
<laughs> Son soru. İrfan Can Kahveci ve Osayi Samuel'in sözleşme görüşmelerinde son durum ne? Fenerbahçe iki önemli oyuncusunu tekrardan ezeli rakiplerine mi kaptıracak?
<laughs> Kim sormuş?
Ömer Faruk Temür sormuş bunu.
Çok güzel soru.
Şimdi ezeli rakibe kaptırmak deyince İrfan Can Kahveci Beşiktaş taraftarının son aylarda sevgilisi neredeyse. Beşiktaş taraftarının İrfan Can Kahveci'ye karşı bir özel sempatisi var ve sezon sonunda kadrosunu görmek istiyor Beşiktaş taraftarı. Fenerbahçe elini çabuk tutmazsa ve iyi de bir sezon geçirmezse hem takım olarak hem de bireysel olarak İrfan Can Fenerbahçe'de bence elden kaçabilir.
İrfan Can'la ilgili şunu söyleyeyim. İrfan Can için Galatasaray'ın da devrede olduğunu biliyoruz. Osayi için de İngiltere'den hala teklifler var ama bak yönetim hatası şu. İki tane senin çok değerli oyuncun. İkisi de sağ tarafın arkalı önü çok iyi oynuyorlar. Sen sözleşmesinin bir yıl kalmasına bu adamı müsaade etmeyeceksin. Ettiğin an bak adamın sözleşmesinin bir yıl var mesela çok az bir süre var. Osayi'nin performansı soru işareti. İrfan Can'ın performansı soru işareti. Uzatacaksın. Uzatmak zorundasın. Son bir yıla bırakmayacaksın. Son bir yıla bırakmak demek zaten ya ben seni kadroda düşünmüyorum. Senin de son senen bakalım belki olur ya da olmaz artık. Olmazsa da seni bonservisiz gönderiyorum demek. Şimdi sen İrfan Can'la diyelim ki anlaşamadın. Bu adam bedavaya gidiyor ya. 15-16 milyon 20 milyon euroluk adam. Bu adamı Katar'a satabilirdin sen sezon başında. Haziran ayında. Satmadın. Adamın belki de çok orada 7-8 milyon eurolar konuşuldu İrfan Can için. Satmadın. Şimdi bedava gitme ihtimali var. Osayi için zaten sürekli olarak İngiltere'den talip var. Yani bu yönetimin hatası. Bugüne kalması zaten yönetimin hatası.
Görüşmeler var mı?
Hangisiyle alakalı? Oyuncularla görüşme var.
İrfan Can'la ilgili.
Fenerbahçe'nin oyuncularla görüşme yaptığını biliyoruz. İrfan'la da galiba bir maaş konusunda anlaşamıyorlar. Osayi'yle de anlaşılamıyor ama ya bugüne kadar bırakıyorsan satacaksın. Haziran ayında diyecektin ki kardeşim İrfan Can'ı 15'e sattım, Osayi'yi 12'ye sattım. Onların yerine de şu şu oyuncuları aldım. Ama demedin. Bence burada bir problem var yani.
Geçen sezonki Beşiktaş Cenk Tosun muhabbetine dönebilir gibi bir hissiyat var benim için de.
Gidiyor.
Çünkü görüşmeler uzun süre devam etmişti orada da fakat sonunda Cenk Tosun Fenerbahçe'ye gitti.
Umarım gitmez.
Tabii burada Cenk Tosun'dan ayrı olarak İrfan Can daha kıymetli bir oyuncu bence Fenerbahçe için. Yani Beşiktaş'taki Cenk'in konumuyla Fenerbahçe'deki İrfan Can'ın konumu bence performans ve yaş olarak aynı değil. İrfan Can Fenerbahçe için daha değerli bir oyuncu. Fenerbahçe'nin kaptırmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ezeli rakiplerine. Fakat bence Beşiktaş ve Galatasaray pusuda bekliyordur.
Geçen sene çift gol çift asist yaptı.
Ya beklersin abi, İrfan Can bu ya. İrfan Can ya kadife bilek bu adam ya. Sen bir kadife bileği geçen sene yaptıkları ortada olan bir oyuncu ya son güne bırakırsan elinden alırlar. O yüzden bırakmayacaksın.
Teşekkür ediyorum.
Emre, ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, Verkaç'ın yeni bölümünün sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.